Evet, konuğum Sayın Profesör Doktor Adil Baykan'la beraber hemoroidi konuşuyorum şu anda. Bu bölümdeki konu başlıklarımız şöyle: hemoroid nedir? Hemoroidin belirtileri nelerdir? Hemoroidin sebepleri nelerdir ve hemoroid nasıl tedavi edilir? Adil Bey, biz vakit kaybetmemek adına bir önceki bölümün kalan vaktini hemoroid nedir konuşarak değerlendirdik.
Evet.
İsterseniz şimdi birazcık neden olur, daha doğrusu belirtileri nelerdir?
Belirtiler Tabii.
Oradan bir başlayalım.
Şöyle söyleyelim. Bir kere demin yine vatandaşlarla yaptığınız röportajlarda farklı şeyler de söylediler. Yani çoğu ağrıdan bahsetti. Hep ağrı ağrı diye.
Evet, çok ağrılı, sancılı bir şey olduğundan.
Evet. Yani bu tamam ağrı olur hemoroidde ama ağrı esas belirti değildir. Hemoroidde esas belirti kanamadır. Ve bir de hasta temizliğini yaparken eline meme tabir ettiğimiz bizim pake dediğimiz hemoroid memeleri eline gelir temizliğinde.
Hı hı.
Şimdi kanama en önemli belirtisidir. Hemoroid, bir kimsede hemoroid var dememiz için.
Bu nasıl bir kanamadır? Pardon, sözünüzü kesiyorum ama yani böyle period kıvamında mı gelir, böyle birkaç damla mı gelir?
Açayım tabii tabii. Anlıyorum, durgun kan anladım.
Neyden şüphelenmeliyiz yani?
Tabii. Şimdi şu şekilde bir kere hemoroid kanaması tuvalet yaparken, tam büyük abdest yaparken hasta kan fışkırır tarzda gelebilir.
Evet. Evet.
Ve taze kan şeklindedir. Kırmızı, hatta biz bayrak rengi kan diye tabir ederiz.
Kırmızı kan. Kirli kan değil, temiz kan olarak gelir.
Değil, katiyen kirli kan değil, kırmızı kandır.
Hı hı.
Hatta bazen o kadar kanama olur ki hasta tuvalet şeyini görünce irkilir, korkar.
Korkar.
Bu kadar çok kanama olur. Şu halde birinci en önemli belirtisi kanamadır. Burada hemen şunu vurgulamak isterim. Halkımızın da dikkatini buraya toplamasını rica ediyorum. Kanama, evet hemoroid, hastada hemoroid de olabilir. Bundan da kanıyor olabilir.
Evet.
Ama bu özellikle biraz yaşı orta yaş ve ileri yaşlara doğru olmuş kişilerde kalın bağırsağın, demin bahsettiğimiz rektum veya onun daha üstlerinde bir yerden de ek bir kanamanın olmadığını göstermez.
Evet. Hı hı. Olabilir. Tabii.
Dolayısıyla bu tip hastalarda mutlak surette hekimlerimiz zaten bunu yapar ama hastalarımız da bu yönde yardımcı olması lazım.
Bilinçli olursa.
Endoskopik, kolonoskopi dediğimiz muayenenin mutlaka bunlara yapılması lazım. Yaş 40'ları geçmiş kişilerde.
Şimdi kanama birinci belirti. İkinci belirti bazı kişilerde demin hastamızın söylediği, hastamız demeyeyim de vatandaşımızın söylediği bir ağrıdan bahsetti.
Evet.
Ağrı ancak hemoroid memeleri dışarıya doğru sarkar, çıkar ve boğulma tabir ettiğimiz bir durum olursa o zaman şiddetli ağrılar olur.
Hı hı.
Ama o dışarıda, anüsten dışarı çıkmıştır, içeri bir türlü girmez.
Evet.
İşte hasta bir sürü kremler kullan, itmeye çalışır, gitmez. Ve o anda da çok ağrılı bir durum arz eder.
Bu anlattığınız bayağı ileri safhaları herhalde, değil mi?
Ama ileri safhalar tabii. Ama normal böyle bir şu bahsettiğim durum olmayan bir kimsede ağrının olması, özellikle tuvalet yaparken başka bir anal bölge hastalığımız olan çatlak, fissür dediğimiz sebepten olur.
Hastalığın sebebi.
Şimdi o bölgenin bütün hastalıklarını insanlarımız işte bende basur var, basur hastalığı deyip hepsini bir pakete koyuyor.
Evet.
Ama o ağrı tuvalet yaparken şiddetli ağrı oluyorsa o ayrı bir hastalıktır, fissürdür. Onda da gene biraz kanama olur ama hemoroiddeki kadar olmaz.
Hı hı.
Ana belirtileri bu şekilde sıralayabiliriz. Kanama, boğulma, ele kitle gelmesi, kaşıntılar olabilir.
Gelmesi. Hı hı.
Çünkü hemoroid memesi dışarıya çıkıp dışarıda kalma istidadına kalma durumuna geldiği zaman bu takdirde devamlı nemlenme, kilotta kirlenmeler ve kaşıntılar olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da önemli belirtileridir.
Hı hı.
Ama kabaca toparlayacaksak belirtilerini bu şekilde özetleyebiliriz.
Sıralayabiliriz.
Evet.
Peki hemoroidi daha çok erkeklerde görülen bir problem gibi biliriz biz ama kadınlarda da çok yaygın gözükür, değil mi? Özellikle de normal doğum yapmış bayanlarda mı daha çok görülür?
Tabii. Şimdi kadınlarda bir kere böyle bir ayrım elimizde %100 böyle bir istatistik şeyler yok.
Ya da belki daha çok dile getirdiği için mi erkekler?
Yani erkekler evet
Biraz da gizleme, utanma, ayıp, bu konuyu ayıp bulmak, konuşmamak durumları da var.
kesin. Kesinlikle. Yalnız şu var, erkekler de biraz daha alevli seyredebilir. Kadınlar daha hastalığa daha tolere edebiliyor. Biz erkekler evet biraz daha bu konuda tolerasyonları yeterli değil.
Metanetli. Acı eşikleri daha düşük erkeklerin, o yüzden olur.
Evet, kesinlikle.
Daha nazlısınız sizler bayanlara göre.
Evet, öyleyiz. Ve kadınlar, şunu da gerçekten kadınlarımıza da teşekkür etmek lazım. Yani normalde 3 tane bir hasta, 4 tane hasta varsa bunun rahatlıkla söyleyebilirim 3'ü kadın, biri erkektir. Yani erkekler kaçar. Hele böyle bir şeyden, yani anal bölge muayenesi, anüs muayenesi, makat muayenesi deyince devamlı kaçarlar ki çok tehlikeli burası.
Evet. Aynen, şimdi oraya gelecektim.
Bu nokta çok tehlikeli.
Aynen.
Demin de bahsettiğim gibi kanaması olan bir kimsenin mutlak surette hekime gelmesi lazım.
Hiç geciktirmeden.
Evet, hiç geciktirmeden bu kesinlikle şart.
Hı hı. Evet.
Bunu çok dikkat etmemiz lazım.
Bunun da yaş grubu yok, değil mi?
Şimdi demin kıl kistinde biraz sanki daha genç yaşlarda olur demiştim.
Evet.
Bunda yaş daha bir bütün topluma, bütün kesime yayılabilir. Ama çocukluk yaşlarında, ne bileyim 18-17 yaşlarında geçici bazen olabilir. Bunlar çok kalıcı olmayan, ne bileyim çocukların bazen sınav zamanları oluyor. Devamlı aşırı oturmadaki bir oluş nedenlerinden birisi olabilir.
Evet.
O zaman olabiliyor ama o olay bittikten sonra bir daha şey yapmıyor. Ortalama o 20'li yaşlardan sonra 30'lar, 40'lar, 50'lere kadar bu çıkıyor.
Daha küçük çocuklarda olmuyor, gözükmüyor.
Yok, yok. Çocuklarda o tip bir şey gözükmez.
Gözükmüyor.
Hayır.
Evet.
Hayır. O şekilde yorumlayamayız.
Peki tedavi yöntemlerine isterseniz birazcık girelim.
Bahsedelim. Doğru. Şimdi efendim şöyle, bu tedavi yöntemlerine girmeden önce bir kere hemoroidin 4 ayrı evresi vardır.
Tipi, evresi.
Tip demeyelim de evre diyelim. Niçin bunu böyle ayırıyoruz? İlk iki evre, bunlarda ciddi bir tedaviye gerek yok. 3 ve 4. evrelerde ciddi cerrahi tedaviler gerekebilir. Şimdi bunlar nedir? Birincisi çok kısaca kişiden senede bir kere iki kere bir kanama görmüştür ama ne eline bir kitle gelir ne hani o meme tabir ettiğimiz böyle bir şey gelmez. Bir diğer ikinci evremizde kanama da olabilir. Hasta işte bazen bir kitleden bahsedebilir tuvalet yaparken hisseder ama sonra o tuvaletle beraber çekilir geriye, içeriye.
Ara ara.
O ikinci evreyi teşkil eder. Üçüncü evrede tuvalette çıkar, memeler dışarı. Hasta bunu yine temizliği sırasında eliyle iterek içeriye kendi itekler.
Evet. Her seferinde mi çıkar?
Dördüncü, her seferinde olmasa bile sık sık çıkar. Dördüncü seferde ise hiçbir şekilde bu içeri gitmez. Anüsün çevresinde işte dışarıya sarkmış, devamlı kilotunu kirleten, kaşıntı yapan dışarıda kalır.
Evet.
Şimdi bu dört devreyi bu şekilde koyduktan sonra ortaya ilk birinci ve ikinci devrelerde, hele birincide gerçekçi olmak lazımsa çok önemli hiçbir tedaviye gerek yok.
Gerek yok.
İkinci evrede belki bu 1 ve 2'yi bir takım ilaç tedavileriyle, ağızdan alınabilecek tabletlerle bu şekilde götürebiliriz. Yine eğer kanama sıklığı fazlaysa birinci ve ikinci devrede de olsa bu zaman bazen oralara içeri taraftan anüsün içine memelerin, damarın besleme yerlerini bloke edebilmek için ya bir sklerozan dediğimiz büzücü, damar büzücü enjeksiyonlar yapabiliriz.
Hı hı.
Veya burada bunun da altını çizmek istediğim bir nokta var.
Sık sık belki onu da soracaksınız bana ama lazer tedavisi denilen ki lazer gerçek anlamda lazerle ilişkisi olmayan, hiçbir manası olmayan lazer açısından sadece bir ışın vererek koagülasyon yaptıran bir ucu olan işte içeriye anüsten sokulup demin sklerozan madde, büzücü madde enjekte ettiğimiz yerin oraya memenin besleyen damarlarını büzmek, onları bir nevi koterize etmek gibi, tam yakmak şeklinde değil de damarın yapısını bozmak için verilen bir ışın şeyi.
Evet, enjekte ettiğiniz. Yakmak gibi mi? Işın tedavisi diye geçiyor.
Bu lazer değil.
Evet, bu başka bir şey.
Bu tamamen, ama lazer deniyor bu.
Lazer adı altında geçiyor.
Halkımızda lazerle siz cerrahi girişim yapıyor musunuz diyor. Böyle bir şey yok.
Yok.
Yani çok ayrı o.
Biz sizinle son bir dakikamız kaldığı için bir çabuk gitmek istiyorum.
Öyle mi? Geçelim.
Sizin tercih ettiğiniz tedavi yöntemi nedir?
Bizim tercih ettiğimiz tedavi cerrahi girişimdir. 3 ve 4'edir. Bunlarda da iki tip cerrahi yapılabilir. Birincisi klasik olarak cerrahi girişip bütün o memelerin alınmasıdır.
Evet.
En az 3 tane ana meme vardır orada. Onların alınmasıdır. Bir de stapler'la yapılan bir cerrahi vardır. Yani bir zımbalamayla anal kanalın içinde yapılır. Memeleri yukarıya doğru asmak ve damar yapısını kesip bozmak.
Çekme.
Bunlardır esas şeyler. Bir de isterseniz çok kısa nüksetti, tekrarlar derler.
Evet.
O şu şekilde tek bir meme varsa, tek bir meme alınmışsa tabii ki diğer yerlerde yoksa daha sonra diğer memelerde de olabilir.
Diğer memelerde oluşuyorlar.
O zaman işte tekrarladı denir.
Çok meşakkatli bir operasyon mudur?
Çok meşakkatli bir operasyon mudur?
Hem sizin açınızdan hem hasta açısından.
Şu şekilde söyleyeyim. İlk cerrahi girişimlerde ilk 2-3 gün ağrı olabilir. Ama bunu ortalarsak 100 kişide 5 kişi, 8 kişi çok bağırır. Hani çok ağrım oldu diye. Ama bunlar her yönde bağıran tiplerdir.
Onlar belki her şeye bağırıyorlardır.
İşte bir grup 20'li, 30'lu kişiler hiçbir şey hissetmedim normal der. Geri kalan grup, ana grupta ya olacak tabii burada bu kadar ameliyat yapıldı ama öyle dayanmayacak, işte ağrı ilacı aldım geçti der.
Operasyon geçiyorum, bu da olacak. Son bir soru daha. Operasyon sonrası kişinin günlük hayatına geçmesi ne kadar bir süre alır?
Şimdi ameliyattan sonra eğer stapler kullanılmışsa ki bunda bugün yapılan çalışmalarda klasik cerrahinin üstünlüğü artık giderek oturmuş vaziyette ama stapler'ın da avantajı var. Longo ameliyatı dediğimiz. Onda ağrı olmamakta.
Çünkü çok az olmakta diyelim. Erken safhada hasta ikinci gün işine başlayabilir. Öbüründe klasik cerrahide bu 4 gün 5 gün alabilir ama çok daha emniyetli, garantili olur.
Çok daha garantili bir yöntemdir. Sizin de tavsiye ettiğiniz yöntem, tercih ettiğiniz yöntem daha çok garanti.
Evet. Yani kişisel olarak ama bunu diğer şeyleri de tabii bu benim şahsi görüşüm ama onu da yapıyoruz tabii.
Tabii şahsi kararınız. Tabii. Çok teşekkür ediyorum Adil Bey.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok mersi, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Aradan sonra tekrar birlikteyiz yeni konumla birlikte.